İçin okul gerekli midir? Tabii ki hayır. Neden diyeceksiniz şimdi? İbrahim Tatlıses'e bakın. Şarkı söylüyor. E para kazanmıyor mu? Şimdi bir Canan Hoca'ya bakın, bir Mustafa Hoca'ya bakın. Okula gitmişler, öğrenmişler, öğrenmişler değil mi? Ama maaşları kaç? İki buçuk, üç buçuk milyar. Ama İbrahim Tatlıses'in vay vay, çok fazla. O yüzden okul gerekli değildir. Değil değil, devam ediyorum. Şimdi, şimdi okul gerekli değildir tabii ki. Ben şimdi bir manken olmak istiyorum. E bana bu şimdi okula gireceğim. Bana matematik öğrenici, öğretecekler. Ama ben manken olmak istiyorum. Matematikte işim ne benim? Ee, matematikte işim ne benim? Ben niye matematik çocuğum? Ben manken olmak istiyorum. O yüzden matematik, Türkçe başımı yormuyorum. Kafam, kafam bunları almıyor. Bitti.